Merhaba arkadaşlar, ben Halit. Bugün sizlerle işte şey oynuyoruz. Mafia 2. Abi burada bir yerde silah almalıyım. Ops. Of, şunu aldık. Hemen şarjör değiştireyim. Abi 20 mermisi varmış. Onların niye öyle güzel silahları var ki? Bizim de böyle. Arkadaşlar şu an kamera sistemim kötü. Niye derseniz arkadaşlar, çünkü bizim bilgisayar bozuk. Onun için video çekme programları çekemiyorum. Bugün PlayStation'da oynuyorum. Onun için çekemiyorum. Muhtemelen ben bunu 5 dakika sonra falan yüklerim. Oh, hala şükür güzel bir silah geldi. Yani bunu yüklemem fazla bir saatim almaz. 1 2 2. Ups, gidip onun silahını almam gerek. Demin burada ölmüştüm oynarken. Neyse diğer taraftan gidiyorum. Ay. Lan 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 lan. Arkadaşlar şimdi sadece askerlik kısmını çekeceğim. Askerlik kısmı bittiğinde ise lan lan lan. What the fuck? Öldüm. Oha. Ölmedim, kaç. Ups. Kaç abi. Ha.
Abi biz atlamamamız gerekti. Atlamamamız gerek. Ups, kaç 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 kaç. Buradan kimse gelmiyor. Biraz kontrolleri zor. Az siktir, bunu biliyor muyuz? Oo. Binebiliyoruz. Hadi bir buradan kaçalım. Farklı bir deneyim işte arkadaşlar. Ama kaçamıyormuşuz. Ups. Allah, şimdi ben nasıl alırım ama. Pup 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 pup. Bak bak. Özür dilerim ya, ben sizdenim. Neyse. Kamyonu şuraya güvenli bir yere durduralım. Neyse, daha yeni keşfediyorum bunlar binebildiğini. Kaç yıldır oyuncusuyum. El bombam yok. Bura temizlendi mi? Evet. Şimdi gidelim oraya. Aa, buradan geçemiyor muyum? Ha, benim orada atlamamam gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, fail'lı bir durumla. Oğlum bir çekil git ya. Abi geç de abi, çıkayım ben şuradan. Adam sen burada ne bekliyorsun? Aha bir ama ya.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Niye? Çünkü fail'lı bir durum oldu. Biraz kamyonet sürüp bırakacağım. Hani şimdi ikinci videomda şeyde olacağım. Muhtemelen şehirde. Joe Barbaro'nun yanında. Şöyle şuraya çıkmayı deneyeceğim. Bunun gibi tır şehirde bulamıyorum. Şöyle önden bakmak güzel lan, traktör gibi. Az. Çıktık, hadi gelin şu adamı ezelim. Az. Ice. Ice. Hadi gel şu adamı ezelim. Oha, adam taş gibi. Neyse, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yani ups, oradan geçebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye de devam edin arkadaşlar. Ben bunu size eğlendirmek amacıyla yapıyorum. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.